Sevgili 6. sınıf öğrencileri, hepinize iyi günler diliyorum. Yaşadığımız bu zor günlerde derslerinizden uzak kalmamanız için bir süre size bu şekilde yardımcı olmaya çalışacağım. Sizinle bugün 23-29 Mart tarihleri arasında işlememiz gereken sesin sürati konusunu anlatmaya çalışacağım. Ses, maddelerin tanecikleri sayesinde bir noktadan diğer bir noktaya iletilir sevgili çocuklar. Tanecikler arasındaki mesafe ve taneciklerin hareketliliği sesin iletim hızını etkiler. Maddenin 3 fiziksel hali vardır. Bunlar katı, sıvı ve gaz haldir. Katı halde maddeyi oluşturan tanecikler birbirine çok yakındır. Tanecikler arasındaki boşluk neredeyse yok denebilecek kadar azdır. Sıvı maddeleri oluşturan tanecikler arasındaki boşluk katılara göre biraz daha fazladır. Gazları oluşturan maddenin tanecikleri arasındaki boşluklar ise sıvı ve katılara göre oldukça fazladır. Sesin bir noktadan başka bir noktaya iletimi maddenin tanecikleri sayesinde olmaktadır. Tanecikler ne kadar birbirine yakınsa o taneciğin ses enerjisini alıp yanındakine, o yanındakine, o yanındakine diyerek sesin aktarılması daha hızlı olacaktır. Sıvı ve gaz maddelerin tanecikleri birbirinden uzak olduğu için sesin yayılma sürati katılara göre daha yavaştır. O zaman şöyle diyebiliriz sevgili çocuklar. Ses katı ortamlarda en hızlı, sıvı ortamlarda biraz daha yavaş, gaz ortamlarda ise en yavaş yayılır. Ses yoğunluğu fazla olan maddelerde hızlı, yoğunluğu az olan maddelerde ise daha yavaş yayılır. Yoğunluk dediğimiz çocuklar belli bir hacimdeki madde miktarıdır. Bu üç kutunun hacimlerinin eşit olduğunu düşünürsek, birinci kutumuzda tanecik miktarı ikinci ve üçüncü kutucuktaki tanecik miktarından çok daha fazladır. O zaman birinci kutucuktaki maddenin yoğunluğu ikinci kutucuktaki maddenin yoğunluğundan daha fazladır. İkinci ile üçüncü kutucuğu kıyaslayacak olursak eğer, ikinci kutucuktaki maddenin tanecik miktarı üçüncü kutucuktaki maddenin tanecik miktarından daha fazla olduğu için bu sefer ikinci kutucuktaki yoğunluk üçüncü kutucuktaki yoğunluktan daha fazladır diyebiliriz. Yoğunluk ne kadar fazlaysa sesin yayılma sürati de o kadar fazladır sevgili çocuklar. Sesin süratini etkileyen diğer üçüncü bir etken de ortamın sıcaklığı. Sesin hızı ortamın sıcaklığı arttıkça artar.
Şimdi sesin yayılma süratini etkileyen etkenleri bir tablo halinde gösterecek olursak, sesin yayılma süratini etkileyen 3 tane etken varmış. Birincisi maddenin fiziksel hali, ikincisi maddenin yoğunluğu, üçüncüsü ise maddenin sıcaklığıdır. Maddenin fiziksel hali. Burada hava, deniz suyu ve tuğla 3 farklı madde aldık. Bu 3 madde fiziksel olarak da birbirinden farklıdır. Hava bildiğimiz gibi gaz maddeleri örnek, deniz suyu sıvı maddeleri örnek, tuğla ise katı maddelere örnektir. Bu üç maddenin sıcaklıklarını sabit tuttuk 20 santigrat derecede ve sesin süratlerine, sesin yayılma süratlerini incelediğimizde havada sesin yayılma sürati 344 metre bölü saniye, deniz suyunda sesin yayılma sürati 1522 metre bölü saniye, tuğlada sesin yayılma sürati 3650 metre bölü saniyedir. Buradaki tabloyu incelediğimizde katı haldeki maddelerde sesin yayılma sürati daha fazla, sıvı haldeki maddelerde sesin yayılma sürati biraz daha düşük, gaz maddelerde ise sesin yayılma sürati daha düşüktür. O zaman buradan şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Katılar sesi sıvılar ve gazlara göre daha hızlı iletirmiş. Sesin yayılma süratini etkileyen diğer ikinci bir etken ise maddenin yoğunluğudur sevgili öğrenciler. Burada yine farklı yoğunlukta 3 adet madde aldık. Benzin, su, kemik. Benzinin yoğunluğu 0 tam %72 gram bölü santimetre küp. Suyun yoğunluğu 1 gram bölü santimetre küp. Kemiğin yoğunluğu 1 tam %85 gram bölü santimetre küpmüş. Burada yoğunluklarını incelediğimizde en büyük yoğunluk kemiğe ait. Sesin yayılma süratini incelediğimizde yayılma sürati en büyük olan kemiktir. Çünkü yoğunluğu en fazla. Yayılma sürati en az olan burada benzindir diyebiliriz. 1250. Yoğunluğu küçük çünkü. O zaman buradan şu sonucu çıkartabiliriz sevgili çocuklar. Maddenin yoğunluğu ne kadar fazlaysa sesin iletilme sürati o kadar fazladır. Maddenin yoğunluğu ne kadar azsa sesin iletilme sürati de o kadar azdır diyebiliriz. Sesin yayılma süratini etkileyen diğer bir etken de maddenin sıcaklığı. Burada aynı maddenin farklı sıcaklıklarını aldık. 0 santigrat derece sıcaklıkta demir sesi 5000 metre bölü saniyelik süratle iletirmiş. 100 santigrat derece sıcaklıktaki demir ise sesi 5300 metre bölü saniyelik süratle iletirmiş. O zaman sıcaklık arttıkça sesin yayılma hızı artacaktır. Sıcaklık azaldıkça sesin yayılma hızı da azalacaktır diyebiliriz sevgili çocuklar.
Sorularda sıkça karşınıza çıkacak iki sürat karşılaştırması sesin sürati ve ışığın süratidir. Genellikle bu ikisi size örneklerde çokça sorulacaktır. Sesin yayılma sürati havada 344 metre bölü saniye iken ışığın havadaki yayılma sürati 300 milyon metre bölü saniyedir. Yani ses havada 1 saniyede 344 metre yol alırken ışık havada 1 saniyede 300 milyon metrelik yol almaktadır. O zaman şöyle diyebiliriz. Sesin sürati daha küçüktür ışığın süratinden. Burada bize büyük işareti konulmuş. Demek ki ışığın sürati büyüktür sesin süratinden diyebiliriz. Bu bölümün üçüncü konusu, son konusu ses bir enerjidir. Evet çocuklar, bildiğimiz gibi ses bir enerjidir. Ses bir enerjidir. Şiddetli sesler cisimleri titreştirir, hatta onların kırılmasına, parçalanmasına yol açabilir. Alçaktan uçan bir uçağın evlerin camını titreştirmesi, ses dalgaları gönderilerek böbreklerdeki taşların kırılması, müzik çalan hoparlörün önüne konan mum alevinin titremesi, opera sanatçılarının çıkardıkları ses ile cam bardağı kırmaları sesin bir enerji olduğunun kanıtıdır. Şimdi bu konumuzla ilgili örnek sorulara bakabiliriz. Aynı sıcaklıktaki ABC cisimlerindeki sesin yayılma süratleri aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre cisimlerin yoğunlukları arasındaki ilişki nasıl olmalıdır diye bir soruyla karşılaştık. Bu tür sorularda sevgili çocuklar grafik okumayı, grafik yorumlamayı iyi biliyor olmamız gerekir. Grafikte ABC maddeleri ve bu ABC maddelerinde sesin yayılma süratleri sütun grafik olarak bize verilmiş. Grafiği incelediğimizde yayılma sesin iletim sürati en büyük ya da en hızlı B maddesindedir. Şimdi sesin süratiyle yoğunluk arasında nasıl bir ilişki vardı onu hatırlayalım. Yoğunluk ne kadar fazlaysa sesin yayılma sürati de o kadar fazlaydı. Demek ki B maddesinde sesin yayılma sürati fazlaysa B maddesinin yoğunluğu en büyük olmalı. Sesin yayılma sürati en küçük C maddesinde ise C maddesinin yoğunluğu en küçük olmalı. Demek ki biz bunları yoğunluk sıralamasına göre sıraladığımızda en büyük yoğunluk B'ye, ondan sonra A'ya pardon, en küçük yoğunluk da C maddesine ait olmalıdır. O zaman cevabımız Ceyhan.
Başka bir soru. Aşağıda A, B, C ve D maddelerinin yoğunlukları verilmiştir. A maddesinin yoğunluğu 1,1 gram bölü santimetre küp. B maddesinin yoğunluğu 1,2 gram bölü santimetre küp. C maddesinin yoğunluğu 0,2 gram bölü santimetre küp. D maddesinin yoğunluğu ise 1,5 gram bölü santimetre küpmüş. Aynı sıcaklıktaki bu A, B, C, D maddelerinde sesin yayılma süratlerini sıralayınız demiş. Bu tür sorularda dikkat etmemiz gereken başka bir husus sevgili çocuklar, küçüktür ya da büyüktür işareti. Burada bize büyüktür işareti konulduğuna göre biz demek ki burada sesin yayılma süratini büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Yoğunlukla sürat arasında şöyle bir ilişki vardı. Yoğunluk ne kadar fazlaysa sesin yayılma sürati o kadar fazladır. Bu A, B, C, D maddelerinin yoğunluklarını incelediğimizde en büyük yoğunluk D maddesine aittir. O zaman D maddesinde sesin yayılma sürati en büyüktür diyebiliriz. Yoğunluğu D maddesinden sonra büyük olan B maddesidir çocuklar. B maddesinin yoğunluğu diğer A ve C'ye göre büyük olduğu için sesin yayılma sürati de A ve C'den daha büyüktür B'de. A ve C'yi kendi arasında kıyasladığımızda A'nın yoğunluğu C'nin yoğunluğundan büyük olduğu için A'da sesin yayılma sürati C'den daha fazladır ve en sona da C gelecektir. Yoğunluğu en küçüktür çünkü. Bir başka soru. Bu sefer sıcaklıkla sesin yayılma süratini karşılaştırmamızı istemişler. Ya da katı, sıvı, gaz fiziksel halleriyle sıralamamızı istemişler. Yanda verilen ortamlarda sesin yayılma süratlerini noktalı yere büyüktür veya küçüktür işareti koyarak belirtiniz demiş. Birinci bölüm. 20 santigrat derecede hava, 20 santigrat derecede su. Sıcaklıkları eşit burada gördüğümüz gibi. O zaman biz maddenin fiziksel haline karar vermemiz lazım. Hava gaz, su da sıvı olduğu için gazlarda sesin iletilme sürati ya da yayılma sürati sıvılardan daha küçüktür. O zaman küçük işaretini koyduk. İkinci soruda maddelerin cinsi ya da fiziksel halleri aynı, sıcaklıkları farklı. 0 santigrat derecede demir, 30 santigrat derecede demir. Sıcaklık ne kadar fazlaysa sesin yayılma sürati o kadar fazlaydı sevgili çocuklar. 0 santigrat derecede demirde sesin yayılma sürati 30 santigrat derecelik demirden daha küçüktür. Yine maddenin cinsi aynı, sıcaklıkları farklı. 90 derece sıcaklıktaki bakır 40 santigrat derece sıcaklıktaki bakırdan sesi daha süratli iletmektedir. Daha büyük süratle iletmektedir. O yüzden büyük işareti koyuyoruz.
25 santigrat derece sıcaklıktaki civa ile 25 santigrat derece sıcaklıktaki demiri kıyaslarsak civa sıvı bir maddedir sevgili çocuklar. Demir katı bir maddedir. O zaman sıvılarda sesin yayılma sürati katılardan daha küçüktü. Buraya küçük işareti koymamız yeterli. Bugünlük anlatmam gereken konular bu şekilde. Ders kitaplarınızdan, evdeki kaynak kitaplarınızdan konuyla ilgili soruları çözebilirsiniz. Yapamadığınız soruları bana iletebilirsiniz. Size her zaman, her zaman yardımcı olmak isterim. Sağlıkla kalın çocuklar.